Evren Devrim Zelyut, Yeni Çağ. Açıklanan rakamlar çok fena. Dün Merkez Bankası'ndan önemli açıklamalar yapıldı. Bunlar kredi büyümesine göre menkul kıymet tesisi kapsamında yüzde üç olan T L ticari krediler için aylık büyüme sınırının yüzde iki nokta beş olarak belirlenmesine karar verildi. Bankacılık sisteminin normale dönmesi için atılan bu adımı yarı olumlu olarak görüyoruz. Bu kararda banka, ticari kredilerde bir yıllık vadede faizi yüzde otuz sekiz nokta bire çıkarttığında menkul kıymet tesisi düşük faizli tahvil tutma cezasıyla karşılaşmayacak. Eskiden bu oran yüzde yirmi dokuz nokta yedi idi. Demek ki bankalar yıllıkta yüzde dokuz nokta altı faizi artıracak, mevduat faizi otuz sekiz nokta birin altında kaldıkça da işlemden kar elde edecekleri için kredi vermeye istekli olacaklardır. Dolayısıyla karar kredileri sıkılaştırır gibi gözükse de aslında miktarı artıracak bir etki yapacaktır. Kredi kartlarında da değişiklik yapıldı. Uygulanacak gecikme faizi yüzde iki nokta on üç oldu. Tebliğ ile kredi kartı azami gecikme faiz oranları hesap yöntemi değiştirilerek artırıldı. Yeni hesaplamada nominal referans oranları artırıldı. Böylece nihai faiz oranları yükseltilmiş oldu. Gelelim o fena rakamlara. Kamunun toplam borç stoğuna baktığımızda iki bin yirmi üç başında dört nokta bir trilyon T L olan rakam altı ayda beş nokta altı trilyon T L olmuş. Kıyas için iki bin on sekiz yılında rakamın bir trilyon T L, iki bin on yedi yılında sekiz yüz yetmiş altı milyar T L olduğunu söyleyelim. altı ayda bir buçuk trilyonluk bir artış varsa bu ne demektir? Korkunç bir borçlanma var ve bu borç için milyarlarca liralık faiz ödenecek. Kur korumalı mevduat hariç iki yüz yetmiş beş milyarlık bir faiz yükü karşımıza geldi. Kur korumalı mevduat da eklenirse altı ayda beş yüz milyar T L. Ne demek bu? Tüpraş piyasa değeri yüz seksen milyar T L. Neredeyse üç tüpraş parasını faize vermişsiniz. Bu ülkenin kaynakları bu kadar bol mu yahu? Faiz nasıl ödenecek? Zamlarla. Zamlar enflasyona neden olacak. Enflasyon liranın değerini daha büyük hızlarda düşürecek. Kur artmaya devam edecek. Tam bir kaos, tam bir enflasyon sarmalı. Ülkeyi kötü yönet, borç al, faiz ödemesi için zam yap, enflasyonu artır, lira değeri düşsün, kur artsın. Kur artınca girdi maliyetleri artsın, yine enflasyon yükselsin. Kaynaklar üretime değil, tefecilere akıyor. Kim kurtaracak bizi? Koltuğa yapışan demokrat amcalar mı? Evren Devrim Zelyut.